Selam gençler, misafir klan savaşları kapsamında yeni bir klan savaşıyla karşınızdayız. Ee, bugün e, savaşacağımız klan M C Family klanı, e, UkaB ESpor YouTube kanalının e, yan hesabıyla saldıracağım arkadaşlar. E, gene adını UkaB ESpor Y T yaptım. Biliyorsunuz daha önce H dört C bir'di bu hesabın adı. E, hesabın adını değiştirdim. Şimdi misafir klan savaşları kapsamında saldırımızı gerçekleştireceğiz. E, şu an için gayet güzel bir durum söz konusu. kırk bire yirmi bir arkadaşlar. Tam on saldırı fazla yaptık ve bu on saldırıda yirmi yıldız fazlalığımız var. İnşallah rakip de aynen bu şekilde saldırılarını gerçekleştirir. Şimdi bir ve iki numaralı köylere saldıracağız arkadaşlar. Önce bire saldıracağım. Köyü şöyle bir analiz edecek olursak ana binanın etrafında üç tane cehennem kulesi var. E, bu cehennem kulelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Akabinde de e, aşağı taraftan kartal topunu sona bırakacağız. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah hayrına güzel olur diye düşünüyorum. Haydi bismillah diyelim. Güzel bir saldırıyla günümüzü şenlendirelim. Şimdi nereden saldıracağız? Arkadaşlar şu üfürükçü o tarafa baktığı için buradan saldıracağım. Şöyle bir bebek ejderle açalım. Akabinde buz golem ve yetiyi, barbar kralı, okçu kraliçeyi gönderiyorum. beş tane duvar patlatıcı var. İnşallah açacaklar. Orayı açarlarsa çok güzel olur. Evet, açıyor. Gayet güzel. Barbar kral içeri giriyor. Şimdi hemen akabinde diğer taraftan ejderleri gönderiyoruz. Diyeceksin ki vay güzel güzel gidiyor olay. Yok arkadaşlar, ben bu taktiği şeyden öğrendim. Bizim kaptandan öğrendim. Valla gayet güzel saldırıyor. Evet. Şimdi hadi bakalım nereye kadar alacak. Haydi al onu. Tamam, gayet güzel. Koruyucunun özelliğini kullanmakta birazcık geç kaldık. Ana binayı indiremeyecek mi bu? İndiremedi. Bu kötü oldu. Beklentimin çok dışında bir olay gerçekleşti arkadaşlar. Ee, hiç beklemediğim düzenek oldu. Maalesef kötü bir saldırı oldu. Telafisini ikinci saldırıda yaparız ama ilk saldırının kötü olması bizi çok etkileyecek. Şimdi gene bir evet bir moral bozukluğu peşinde bir sürü moral bozukluğunu getiriyor arkadaşlar.
Maalesef istediğimiz şekilde durumu, düzeni kuramadık ki aslında tam da istediğimiz gibiydi. Ama yüzde altmış yedi tek yıldızda kaldık. Çok kötü bir saldırı oldu. Hiç yakışmadı. Ee, daha kötüsü olamazdı. Maalesef çok kötü oldu. Evet, istekleri yenileyeceğiz. Ordumuzu tekrardan hazırlayacağız. Yeni isteğimizi alacağız. iki numaralı köyden üç yıldız almamız şart oldu. Hazırlıklarımızı yapalım. İkinci saldırıyla tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. O berbat savaşı unutun gençler diyeceğim ama unutamazsınız çünkü videoyu hafifçe geri aldığınızda direkt karşınıza çıkacak. Ama olsun, inşallah şimdi daha güzelini çekeceğiz diye ümit ediyorum. Bakalım ee, elimde patlamaz inşallah. Şimdi bu sefer daha dikkatli olalım. Tabii ne kadar dikkatli olabiliriz bilmiyorum ama e, inşallah elimizde patlamaz. Nereden gireceğime karar verememiş biri olaraktan şu kaya saçarının olduğu yerden girmeyi planlıyorum. Olacaksa oradan olsun diye düşünüyorum. Buradan da diğer orduları sallarız. Bir şekilde savaşı alırız gibime geliyor. Haydi bismillah diyelim. Bu sefer üçlük gelsin diye ümit edelim. Şimdi nasıl demiştik? Ee, şimdi buradan ee, bu bebek ejderi şuradan saldım. Buz golemi gönderdim. Yeti'yi şuradan gönderdim. Barbar kral, okçu kraliçe. Ne ararsanız burada arkadaşlar. Şimdi beş tane patlatıcıyı da attık oraya. İnşallah içeri girerler. Onlar girmese bile şuradan diğer orduyu saldık. Güzel bir şekilde gönderdik. Evet, okçu kraliçe bir şekilde ilerlemen lazım senin. Bizim problemimiz, biz bazı askerlerimizi tam manasıyla kullanamıyoruz arkadaşlar. Şuraya öfkeyi patlattım. Bir dondurma bu sefer çakacağım. Bu sefer çakacağım çünkü çakmazsak olmuyor. Şampiyonun özelliğini kullandık. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar saldırımız. Yarasaları kaya saçarının üzerinden saldık şimdi. Ne kadar ilerler bilmiyorum. Ah. Geç kaldık birazcık ama olsun. Şimdi bu kritik anı bir donduralım. Evet, gayet güzel.
Yarasalar güzel gidiyor. Bu sefer üçlük geliyor gibi sankim. Ejderlerden kaynaklı bir hava savunması çıkmazsa üçlük, çıkarsa elimizde patladı, geçmiş olsun. Bak şimdi bak okçu kraliçeye bak, canına susamış. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Son bir dakika on beş saniye arkadaşlar. Bayağı bir kaba savunma var yarasalar için. Nedir bunlar? Ee, klan kalesi, iksir deposu, altın deposu derken işte la uzakta patla, Allah cezanı vermesin. Ulan gidiyor bir de yarasaların üstüne üstüne ya. Manyak mıdır nedir? Evet geliyor, üçlük geliyor. Kötü açılış, güzel kapanış. Yapacak bir şey yok. İyisi de olur, kötüsü de olur. Bir kötüsü oldu, peşine iyisi oldu. Üç yıldızı da aldık. Misafir klan savaşımızı güzel kapattık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir üçlük oldu. Sizler de kalan, klanınızda görmek istiyorsanız beni eklemeyi unutmayın. Yorumlara kodunuzu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle birlikte de klan savaş videosu çekmeyi çok isterim. Ee, umarım ikinci saldırım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada e, bana destek veren Sipan kardeşime çok teşekkür ederim. E, Leonidas Vevo isimli kanalı mevcut. Eleştiri kanalı. E, sağ olsun arkadaşlarına e, Uğur abimize destek olalım dedi ve oradan bugün bir on abone falan geldi. Yanlış hatırlamıyorsam. E, pardon dün e, bir on abone falan geldi. Kendisine çok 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 teşekkür ediyorum. E, böyle yardımlaşmak herkesin harcı değil. Sağ olsun güzel desteklerini, güzel düşüncelerini e, sürekli iletiyor. E, kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Sizler de e, yardımcı olursanız çok sevinirim ona. E, inşallah o da e, bu videoyu izler ve altına e, bir yorum bırakır. E, ben de o yorumu sabitlerim. Arkadaşıma, kardeşime, güzel kardeşime destek olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.